Abi mikrofonu da verdim.
Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Kullanıldı. Vallahi nasip ederse akşam 5'te de 5-5.30 arası listeler belli olur. İki tarafa da hayırlı olsun. Yani amacımız kazanmak. 6 grupta liste çıkardık. Bir tanesinde tarım kredi vardı. Tarım kredi kooperatifleri o kamu kuruluşu olduğu için karşısına liste çıkarmadık. Bu şekilde devam eder. Akşam hayırlısıyla güzel ve müjdeli haberleri alırız diyor.
Kaç meclis üyesi seçilecek başkanım?
Vallahi 400 kusur, ya 23 meclis üyemiz var. 400 kusur seçmenimiz var. Nasip varsa bu akşam 5'ten sonra belli olacak. Tabii ben sizden daha çok heyecanlıyım şimdi.
Hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Afyonkarahisar'ımız için hayırlı uğurlu olsun. Hakikaten yüksek bir katılım olacağı gözüküyor şimdiden. Yani kim kazanırsa kazansın sonuçta Afyonkarahisar'a ve borsamıza hizmet edecektir. Herkese de başarılar diliyorum. Başkan adayımıza da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.